Başkanım.
Buyurun.
Tamamdır. Yüce Türk milleti ve basınımızın kıymetli mensupları. Türkiye Cumhuriyeti'ne, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, halkın haber alma hakkına ve devletin bütünlüğüne karşı son günlerde ardı ardına gelen saldırılar artık tahammül sınırını aşmıştır. Bu açıklama dostu da düşmanı da netleştirme açıklamasıdır. Artık hiçbir bahane, hiçbir yanlış anlaşıldım kurnazlığına yer yoktur. Biz bıçağın kemiğe dayandığı yerdeyiz. Ve biz bu ülkenin kurucu iradesinin temsilcisiyiz. bin dokuz yüz yirmi üçe kanlı darbe diyen vekil Cumhuriyet düşmanıdır. Bu kadar nettir. A K P milletvekili Ahmet Hamdi Çamlı'nın bin dokuz yüz yirmi beş yirmi üç kanlı darbesi şeklinde skandal açıklaması Atatürk'e, Cumhuriyete, milli egemenliğe ve bu toprakların şehitlerine hakarettir. Bu şahıs açıkça Cumhuriyet rejimini gayrimeşru ilan etmiş, hilafet özlemini dile getirmiş, Kurtuluş Savaşı'yla hesaplaşma cüretini göstermiştir. Buradan açık söylüyoruz. Bu kişi milletvekili değildir. Bu kişi Cumhuriyet düşmanlarının meclisteki temsilcisi Bıyıklı Yeliz'dir. Bu açıklama anayasal düzene karşı kalkışma çağrısıdır. Türk Ceza Kanunu'na göre bu söz suçtur, cezası hapistir. Yetkililer susuyorsa onlar da buna ortaktır. Sessiz kalan her kurum bu ihanete ortaklık etmektedir. Atatürk Düşünce Derneği olarak bu şahıs hakkında suç duyurusunda bulunduk. Her yurttaşı da aynı şeyi yapmaya çağırıyoruz. Terörist başının videosunun yayılması bir devlet zaafı değil, bir skandaldır. Daha yeni on iki vatan evladının şehit oluşu bile şaibeliyken, basında bu kadar yer almamışken, bebek katili, eli kanlı terörist Abdullah Öcalan'a ait olan video görüntülerinin sosyal medyada rahatça dolaşıma sokulması Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı açık bir psikolojik operasyondur. Bu videonun çıkmasına izin veren, önlem almayan, müdahale etmeyen kim varsa sorumludur. Bu ihmal değil, ihanettir. Soruyoruz. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan bir terörist nasıl video çekebiliyor? Bu videonun yayılmasına kim göz yumuyor? Bu görüntüler hangi güçlerin çıkarına hizmet ediyor? Devletin görevi terörist başlarını korumak değil, milletin onurunu korumaktır. Bu görüntü sadece bir teröristin değil, onu yeni bir rol için yeniden parlatmak isteyen odakların ürünüdür. Sessiz kalmak bu kirli senaryoya destek vermektir. Sözcü T V'ye verilen ceza açıkça siyasi sansürdür ve kabul etmiyoruz. RTÜK'ün Sözcü T V'ye verdiği on günlük karartma cezası özgür basını susturma operasyonudur. Bunun adı yayın ilkeleri değil, iktidarın hoşlanmadığı gerçeğe tahammülsüzlüğüdür.
Bugün bu ceza, yarın ekran karartma, öbür gün kitap yasaklama, bu gidiş tek adam rejiminin medya üzerindeki faşizan baskısının açık göstergesidir. Sözcü T V susmaz, halk susmaz, biz susmayız. Bugün Sözcü'ye yapılan yarın bize yapılacaktır. Biz bu tehdidi tanıyoruz ve karşısındayız. Yüce Türk milletinin ve tarihin önünden uyarıyoruz. Bu ülkenin kurucu ilkelerine savaş açanlara, Atatürk'ü karalamaya çalışanlara, terör propagandasına göz yumanlara, basını susturmak isteyenlere karşı mücadelemiz vatan borcumuzdur. Sakın kimse bu milletin hafızasını, sabrını ve vatan sevgisini küçümsemesin. Cumhuriyeti yıkmak isteyenlerle sokakta, hukukta, fikriyatta her cephede hesaplaşacağız. Biz görevimizi ebedi liderimiz ve başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabesinden ve Bursa Nutku'ndan aldık. Son sözümüz nettir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda gösterdiği hedefe durmadan yürüyeceğiz. Cumhuriyeti yıkmaya çalışanlarla her alanda hesaplaşacağız. Halkı susturmaya çalışanlara karşı örgütlü, dirençli ve kararlı olacağız. Ya Atatürk'ün aydınlığı ya Orta Çağ karanlığı. Ya Cumhuriyet ya çöküş. Biz tarafımızı seçtik. Ya istiklal ya ölüm. Yüce Türk milletine saygılarımızla duyuruyoruz.